doksan sekiz radyo şimdi on mile'ye yaklaşıyor olmalı. Dikkatli ol.
Careful coming up the ten mile.
on mile'ye yaklaşıyor. One radyo.
I got him.
Onları gördüm. Şu anda size doğru geliyoruz kıyıdan yukarı. Forge kıyıdan yukarı geliyor.
Four G coming up the beach.
Radyo Crack Northbow kıyısı Force Uber'den Rio. Üzerinde tabanca ile koşuyor.
One two four G.
Üzerindeki silahla koşuyor.
One radio, he's running with a pistol on him, running with a gun on him.
Üzerinde tabanca ile koşuyor.
One in custody, one in custody.
Stand for biri gözaltında Y adam. Şu anda Forced View'deyiz. Kıyıya doğru geliyoruz. Kıyıya geliyor.
One radio, I got him. We are on Forest View right now, coming up the beach.
Four G coming up the beach.
doksan, orman sahasından plaja doğru kuzeye gidecek. Çarpıştı, çarpıştı, çarpıştı.
Crashed out, crashed out.
Üzerinde silah var mı? Silah var mı?
Running with the gun on him.
Hey, oradakiler senin mi kalp adam, ha?
You hurt, man? Huh?
Peki bu tarafa gel.
Come on inside.
Roll over this way.
Tamam, biri tam burada.
We got a phone right here.
Üzerinde çalış. İstemek dayan, adamım.
Come on, stand up, man.
Onu alacağız. Arabam burada.
Right here.